Almanya'ya gidelim. Almanya'da da Elif Cindik bizimle birlikte. Merhabalar Elif Hanım.
İyi akşamlar, merhabalar.
Çok teşekkürler.
Bayramınız mübarek olsun hepinizin.
Sağ olun. Sağ olun, sizin de aynı şekilde. Ee, Elif Hanım, şimdi biz e, Almanya'daki son durumu merak ediyoruz.
Size evet,
Bir e, özetlerseniz normalleşme boyutuyla ilgili neler oluyor? Ama bugün gördüğümüz bir haber de bizim çok dikkatimizi çekti.
evet,
Siz bilgi sahibiyseniz o konuda da bizi aydınlatabilirseniz seviniriz. Alman basınında otuz bir ülkeyle seyahat yasağı ve uyarısını Almanya'nın kaldırmaya hazırlandığını gördük. Bunun yazdığını gördük. Şimdi ülkelere baktık tabii Avrupa Birliği ülkelerinin yanı sıra Birleşik Krallık, İzlanda, Norveç, Norveç, İsviçre ve Liechtenstein var. Türkiye yok gördüğümüz kadarıyla.
evet, maalesef.
Birçok da gurbetçi bunu soruyor aslında. Acaba ne zaman gelinir gidilir diye.
Evet,
on beş Haziran'da işte bu ülkelerle kaldırılması o seyahat yasağının ve uyarısının düşünülüyor. Biz de acaba Türkiye'ye sıra gelir mi, ne zaman gelir, ne düşünülüyor, nasıl bakılıyor bu meseleye merak ediyoruz. Ne konuşuluyor? Buyurun Elif Hanım.
evet, evet. Önce ben size verileri paylaşayım.
Lütfen.
yüz seksen iki bin altı yüz otuz bir vakamız var. yüz altmış iki bin altı yüz otuz sekiz iyileşme var. Yani yüzde doksan iyileşme. Türkiye'de hesapladım yüzde yetmiş beş, o da güzel.
Evet.
Ölülerimiz sekiz bin beş yüz kırk üç, oran yüzde dört virgül yedi. Türkiye'de yüzde iki virgül sekiz. O çok güzel. Galiba sizin halkınız çok genç. Bir de tabii yaşlıları çok korumaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bizle, bizde şimdi aslında virüs taşıyan ama belirtisiz olan insanlara bakmak istiyoruz.
Hı hı.
Testler artık e, bu kişilerde de olacak, izin verildi. Pozitif ve negatif sonuçlar toplanıyor ve değerlendiriliyor. Bizde şehirler arası seyahat yüzde otuz beş arttı Nisan'a mukayese edersek. Merkel bu kontrollü normalleşmenin başlangıcındayız aslında. Bu önlemler e, lütfen beş Temmuz'a kadar uzatılsın istedi.
Hı hı.
Eyaletlerle görüştü bugün ama eyaletlerde çok, e, iki eyalet hatta komple kısıtlamaları kaldırmak istiyor. Şimdi bir yirmi dokuz Haziran'a kadar anlaşma bulundu. O da yeni birkaç saat önce açıklandı. Bazı eyaletlerde insanlar çok rahatladı. Kural, kurallara uymuyorlar zannediyoruz.
Hı hı.
Yani e, yeni kurallar çıktı. Açık havada en fazla yirmi kişi bir arada olabilecek iki haneden, kapalı alanlarda en iyisi ancak on kişi olsun denildi. Çünkü e, yani zaten yazın virüse karşı fazla bir etkisi yok. Ee, ama e, dışarıda oturmak tabii fena değil. Aerozoller yüzünden, yani havada ufacık parçacıklar uçuşuyor ve öyle e, e, yani damla solunumla zaten yolda geçiyor, e, e, bulaşıyor virüs.
Evet.
Biz de sorunlu yerler, mezbalar, bazı mezbalarda hijyene bakmamız lazım. iki yüz yetmişe kadar insan enfekte oluyor. Oradaki çalışan insanların konaklama yerlerine de dikkat etmemiz lazım. İbadethanelerde sorun var. Frankfurt'ta bir kilise servisinde e, galiba maske taşımadılar, sesli sesli şarkı söylediler ve yine e, ağızdan ağza geçti. Önce kırk denildi, bu pazar sizinle görüştüm. Şimdi yüz ona çıkmış vaka sayısı ve burada da enfeksiyon zincirlerini bulmak zor oluyor.
Oo.
Çünkü orada isimler yazılmadı.
Hmm.
Restoranlarda hiç olmazsa isimler yazılıyor. E, huzur evleri bir sorun.
Evet.
Huzur evlerinde bir çalışan otuz insanı birden enfekte edebiliyor. Bu şimdi dün Düsseldorf'ta oldu. Toplu konaklamalar sorun. Mesela mülteci kamplarımız var. Orada benim eyaletimde Bavyera'da, Regensburg'da dört kişi pozitif test edildi çünkü belirtileri vardı. Ondan sonra tüm konaklama test edildi. Bir de baktık ki elli altı kişide hiç belirti yok ama hepsi pozitif. Baktık başka bir kampta yine kırk kişiden fazla pozitif. Bu e, tehlikeli. Yani biz burada dikkat etmeyi e, e, baş, becermek istiyoruz.
Eee, Elif Hanım, şimdi benim birkaç sorum var buraya kadar.
Gelelim sorunuza.
Ee, bir maske kullanma e, durumu nedir? Yani zorunluluk vesaire nereler için? Bir onu söyler misiniz bize?
E, şimdi e, eyaletler şöyle anlaştı. yirmi dokuz Haziran'a kadar bütün tedbirler kalacak. Yani maske kullanılma zorunluluğu var, sosyal mesafe zorunluluğu var. Bunu devam ettirmemiz gerekiyor.
Tamam.
Çünkü maske zaten kendimizi değil karşımızdaki insanı koruyor.
Evet.
Ama bunları devam ettirmek zorundayız. Ve gelelim son sorunuza. O tabii...
Yo yo, ona geçmeden bir şey daha soracağım.
Ha, tamam.
O dikkatimi çekti. Lokantaya gidenlerden isim mi alınıyor?
Evet.
Ha.
Bir lokantada şimdi, e, e, o da medyada paylaşıldı çok. E, açılışta hemen on bir kişi pozitif oldu.
Hmm.
İyi ki de herkes ismini, bazıları bazı yerlerde sırf e, cep numarası bırakılıyor, telefon numarası bırakılıyor ve bu insanlar sonra aranıyor ve karantinaya alınıyor.
Peki.
O on kişiden sonra
Biz bir... Evet.
Ben bir soru sorabilir miyim?
yüz seksen kişi karantinaya alındı.
Ta- tabii tabii Necmettin Hocam, siz seslendiniz değil mi?
Evet, evet.
Buyurun, buyurun.
Ee, şimdi ben teşekkür ediyorum. Regensburg'a da çok sevgiler sunuyorum Elif Hanım'a. Çok güzel bir şehirde yaşıyor. Hakikaten ve aslında Regensburg yanılmıyorsam E, efendim?
Ben Münih'teyim. Ben Münih'teyim ama Regensburg benim
Münih'teymiş.
E, e, çok, evet, evet e, ve oranın bir özelliği de var.
eyaletim ee, tabii.
Gerçi bizim ülkemizde çok ihtiyaç olmadı ama bu o, Covid'de e, en uç tedavilerden birisi ECMO e, uygulaması. Orada çok önemli bir merkez var.
Evet.
ECMO tedavilerinin, eğitimlerinin vesairesinin yapıldığını. Ben bir konuyu vurgulamak ve size bir soru sormak istiyorum. Şimdi e, Almanya ile en önemli farkımız ne? Olaylara bakış açımız ve değerlendirme açımız. Ve bu bakış ve değerlendirme açımızın da nasıl kabul gördüğü. Evvelsi gün Almanya'da Berlin'de Charité Üniversitesi'nden bir dostum var. Aslında bu konuyla da çok ilgili birisi Profesör Konrad Reinhart. Kendisi Global Sepsis Alliance'ın da başkanı. Biliyorsunuz koronadaki ölümler, bu sitokin fırtınaları ve sepsis e, ile olmakta, sepsisle ölmekte ve dünyada her sene on bir milyon kişi sepsisten ölüyor. Yani biz
Sepsis ne hocam?
Evet.
koronayla çok uğraşıyoruz ama sepsis ölüm...
Bize de anla.
E, sepsis vücutta oluşan bir enfeksiyon sonucunda oluşan kontrolsüz ya da disregüle bağışıklık yanıtının e, organlarda fonksiyon bozukluğu yarattığı ve ölüm oranı yüksek olan bir durum.
Evet.
Bu aslında Covid hastalığı da ölüme giden yolda genellikle o şekilde ölüme neden oluyor ve sepsisle ilgili dünyadaki en büyük sivil toplum örgütünün başındaki kişiyle konuştum. Bana söylediği şu, bu bakış açısını gösterme açısından. Biz dedi Almanya olarak dedi sağlığa en büyük yatırımı yapan ülkeyiz. otuz iki bin yoğun bakım yatağıyla başladık. Hemen bunları arttırdık. Ama biz bir yerde yanlış yapıyoruz. Bunu tartışmak zorundayız. Bu sonuçlar Almanya için kötüdür dedi. İşte bu bilimsel bakış açısı ve en önemlisi de bu bilimsel bakış açısının kabul görme şekli çok önemli. Bu e, yeni anımı e, aktardıktan sonra ben Elif Hanım'a bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Kapalı alanlarda en fazla on kişi olacak, açık alanlarda yirmi kişi olacak denildi. E, futbol bir, restoranlar iki, kapalı alanda on kişi, açık alanda yirmi kişi. Bu bununla tezat teşkil etmiyor mu ya da bu nasıl uyarlanıyor?
Şimdi futbol bambaşka bir olay.
Buyurun Elif Hanım.
Burada ekonomi önemli. Futbolu profesyonel ligler, e, bizde hijyen konsepti var dedi ve e, onu hatta üçüncü lige kadar şimdi açılıyor bütün e, e, futbol maçları ve seyircisiz e, yapılıyor ve bütün e, futbolcular kulüp, kulüpler e, ödüyor bu testleri. Önceden test ediliyor ve tabii ki maskesiz oynuyor. Ve burada e, bu çok tartışıldı. Bu doğru değil denildi. Kendi çocuklarımız dışarıda futbol oynayamıyor. E, birbirlerine yaklaşmaları yasak ama bu tabii bir maddiyat var bu işin içinde. Pay T V var, e, yayın hakları var.
Yani bir sektör var.
Bundan bu futbolu oynamaya başladılar. Zaten e, bütün dünya bize bakıyor galiba anladığım kadar.
Evet.
altı milyon insan izlemiş son zamanlarda futbolu ve öbür ligler bu e, bunlar becerebilirse biz de açacağız diye söylenmiş. Zaten Pay T V herkese bu e, konferans futbolu var ya, beş altı maç birden oynuyor. Onu herkese açmış, yani göstermek için bu oluyor diye, bu imkan var diye. Ve çok e, komik bir şey anlatacağım size. Benim eşim de çünkü futbol fanatiği. Siz bu aslında bir antrenman oyunu gibi ama siz ses açabiliyorsunuz televizyondan. Sanki dop dolu bir stadyum gibi oynanıyor. Yani bunu futbola söyleyebilirim. Aynı zamanda tabii efekt yapıyorlar, <laughs> evet.
Nasıl yani, efekt mi yapmışlar? Ha.
Sanki stadyum dolu gibi göz, yani bir hava.
Tam havayı havaya sokmak için yani. Evet, peki anlaşıldı. Elif Hanım,
Çok
Hayır, orada ben ben geçen, pardon bir şey ekleyebilir miyim?
sizden hızla şu... Buyurun hocam. Estağfurullah, buyurun.
Ben geçen şeyde bir maçı, yani haberini dinledim, seyretmedim de para ödüyormuş insanlar.
Tabii tabii.
Mesela işte tribündeki yerinizi satın alıyorsunuz ve sizin oraya işte bir şeyden, mukavvadan şeyiniz, resminiz konuyor.
Kamera.
Ama onun karşılığında da on dört bin kişi para ödemiş. Yani orada varlığını gösterebilmek için.
Aa, onu
Ben Elif Hanım'a bir şey soracağım.
Bu da enteresan. Buyurun hocam, tabii.
Evet. Yani Almanya'nın geçen, çünkü öyle bir açıklama da yapıldı Almanya'dan. Neden e, ölüm oranları diğer Batı Avrupa ülkelerine göre düşük diye. Ve yaş ortalaması çok enteresan.
evet.
Örneğin Fransa'da altmış iki buçuk, İtalya, İspanya'da altmış iki, İngiltere'de altmış bir iken Almanya'nın kırk dokuz diye açıklandı. Bu tabii çok önemli bir faktör ölüm oranlarının düşük olmasında ama ayrıca bir de sağlık sistemi de tabii Almanya'nın diye o ülkelere göre çok daha yeterli ve hastaları hiçbir zaman sıkıntı çekmedi. Hatta e, buradan dışarıdan takip ettiğimiz kadar yoğun bakımları İtalya'ya, İspanya'ya, Fransa'ya bile hasta alarak hizmet verdi. Ama bu kırk dokuz olması nasıl sağlandı?
Evet. Evet. on iki bin yatağımız.
Yani Türkiye'de çünkü bir yasak da sağlandı. Evet.
on iki bin
Buyurun Elif.
Pardon.
yatağımız boştu. Sonuna kadar, hatta ondan sonra biz, e, uzmanlar toplandık, dedik bu böyle olmaz. Kanserli hastalar var, başka ameliyatlarını bekleyen insanlar var. Onları bekletemeyiz. E, yani bir sürü ameliyat ertelendi. on iki bin yatağımız uzun süre boştu. Hep bekliyorduk, yani dalga gelecek, yataklar dolacak. Solunum aletler zaten o kadar iyi değil. Ayrıca biliyorsunuz Hamburg'da bir profesör, e, çok otopsi yaptı ve ölümlerin bambaşka nedenlerden de olduklarını söyledi. Yani, e, Covid mi öldürüyor yoksa insanlar Covid'e, e, bulaşıyor da başka nedenlerden mi ölüyor? Onun da çok, e, e, tartışması sürdü.
Peki. Peki Elif Hanım, bir de şu seyahat meselesini de öğrenebilir miyiz?
Heh.
Türkiye o listede değil dedik. Gurbetçiler çok gelmek istiyor. Tabii turizmde ne olur onu da merak ediyoruz. on beş Haziran için bir liste var. Almanya'nın içerisinde e, Almanya'nın seyahat uyarısını e, kaldırmayı ve yasağı kaldırmayı düşündüğü ülkeler listesi, Türkiye yok demiştik. Buyurun bir detayını öğrenebilir miyiz sizden?
Yani benim de duyduğum, o da beni tabii üzdü çünkü iki milyon sekiz yüz elli bin Türk, e, var. Yani yarısının Alman pasaportu var, yarısının da hala Türk pasaportu var, senelerdir burada yaşayan insanlar.
Tabii.
Bunların tabii ailesi var, akrabaları var, Türkiye'de işleri var, yazlıkları var. Hepsi, e, Mayıs'tan beri hep erteleniyor. Mayıs ortası denildi, sonu dedi, denildi. Şimdi Haziran ortası denildi. Hep biletler satıldı, ondan sonra ertelendi.
Evet.
Şimdi yine listede yok Türkiye. Şimdi bir açıklama yapıldı. İşte Avrupa dışı ülkeler, e, e, hala kapalı tutulacak, e, izine diye.
Doğru.
E, onu tabii bekliyoruz şimdi bu insanlar için bu çok bir, büyük bir felaket olur. Tabii ki herkes, e, Türkiye'ye gitmek ister. Ee, orada yeni bir gelişme yok şu anda. Konuşmalar var. Bizim, e, Dışişleri Bakanı, sizin Dışişleri Bakanı konuşuyor yani şu anda.
Peki. Elif Hanım çok kısacık e, kaç otopsi yapıldı bugüne kadar? Bu önemli bir boyut galiba.
Oo, evet. Çok iyi bir soru. Ben son baktığımda yüzün üstündeydi ki bu çok daha fazla olmuş olması lazım. Ben belki bir buçuk iki hafta önce baktım. O zaman zaten bu, e, virüs salgını başladığında, pandemi başladığında, e, yapılmasın demişti, e, Robert Koch Enstitüsü.
Hı hı. Evet.
Sonra bazı uzmanlar niye yap- yapmayalım diye, e, o, e, e, onu dinlemedi, yaptı ve çok güzel, e, sonuçlar elde etti.
Peki. Veriler edinilmeye başlandı.
Evet, yani bunlar, bu çok daha karmaşa bir konu.
Peki.
Yani virüs nasıl...
Bunu da ayrıca değerlendirmek lazım ama hızlıca bir bilgi almak istedik sizden.
Evet.
Çok teşekkürler Elif Hanım. Şimdi İtalya'ya gidelim.
Rica ederim.
İtalya'da da